Finansal açıdan piyasalar açısından nasıl geçecek tek tek konuşuyoruz. Kripto para piyasaları nasıl geçirecek onu da merak ediyoruz. Hemen CoinTr CEO'su Ali Eşelioğlu'ya günaydın diyelim. Günaydın Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Berfin Hanım, günaydın Hakan Bey. Teşekkür ederim.
Günaydınlar. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kripto para piyasası 2023 biraz çalkantılı geçti. 2024'e ilişkin beklentilerinizi merak ediyorum. İşte Fed'in faiz indirim sürecine girme beklentisi var. Öte yandan Bitcoin'de yarılanma yine burada kritik olaylardan biri olacak gibi gözüküyor. Ethereum ve Bitcoin başta olmak üzere 2024'te kripto para piyasaları açısından nasıl bir yıl beklentiniz var merak ediyoruz.
Sizin de söylediğiniz gibi yarılanma önemli bir gösterge olacak. 4 yılda bir oluyor. O dönem biraz sakin geçip sonrasında geçtiğimiz dönemlere baktığımızda piyasa biraz daha hareketlenme yaşıyor açıkçası. Dediğiniz gibi parasal sıkılaştırmanın sonlarına gerileniyor olması yatırım araçlarındaki derinleşmeyi arttırabilir. İşte son birkaç yıla baktığımızda kripto paralarda da işte ayı piyasası dediğimiz genelde düşüşlerin görüldüğü son birkaç yılı geçirdik. 2024 için boğa piyasasına geçiş konusunda beklentiler hakim açıkçası. Çokça dile getiriliyor ama temkinli gitmekte fayda var. Tabii Amerika Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC'in ETF ile ilgili onayı önemli gösterge. Çünkü bu özellikle kurumsal yatırımcıların, yatırım fonlarının, bireysel emeklilik fonlarının bu piyasaya geçişine bir yeşil ışık yakıyor. O yüzden piyasanın derinleşmesi anlamında önemli bir karar diyebiliriz. Biraz da isterseniz şeyle ilgili, bu sektörün büyüklüğüyle ilgili biraz bilgi vereyim. 2021 yılında Kasım ayında tepe yaptığı dönemlerde yaklaşık kripto evreni 2.2 trilyon dolar seviyesine kadar yükselmiş. Bugüne geldiğimizde 1,5-1.6 trilyon dolar seviyesinde diyebiliriz. Kripto paralarda en önemli, en yüksek paya sahip olan para kripto para Bitcoin. Şu anki güncel piyasa değeri de yaklaşık 867 milyar dolar seviyesinde diyebiliriz. Yani 2024'e baktığımızda hem kripto paralar hem blockchain biraz daha fazla konuşulacak gibi görünüyor diyebiliriz açıkçası.
Ki yurda baktığımız zaman regülasyon konusunda yine 2024'te bir beklentiler var. O taraf Türkiye'deki yatırımcılar açısından nasıl bir hikaye şekillenmesine sebep olabilir sizce?
Şöyle, regülasyon bekleniyor. Pandemi öncesinden beri aslında konuşulan bir şey. Son dönemde Sayın Bakanımızın dile getirmesiyle biraz daha da yoğunlaştı. Regülasyonla açıkçası bir takım kuralların belli olması, yatırımcıların önünü daha rahat görebilmesi hedefleniyor. Tabii ne kapsamda, ne çerçevede çıkacağı da önemli bir gösterge olacak. Hem bizim gibi kripto para borsaları hem de yatırımcılar için.
Aslında bu yatırımların çerçevesi belli olmuş olacak. İnsanların önünü daha rahat görebilmesi açıkçası regülasyonla bunun önü açılacak ve yatırımcı sayısında öncelikle bir artış söz konusu olabilir. Daha rahat, güvenilir bir yatırım ortamı oluşacağı için.
Peki sizin sorunuz?
Bir soru sorayım ben de.
Ha, buyurun lütfen.
Yani 2024'te bu kripto paraları olumlu yönde etkileyebilecek en önemli faktör ne olur sizce? Mesela bu yavaş yavaş bir faiz indirimleri konuşulmaya başladı dışarıda. Yani FED tarafında, Avrupa Merkez Bankası tarafında, hatta belki ilk yarıdan da önce de başlayabilir gibi bir beklenti de var. Yani mesela böyle bir adım kripto paraları nasıl etkiler?
Hakan Bey, açıkçası pozitif yönde etkileyebilecek birçok değişken görünüyor. En önemlisi söylediğiniz genel makroekonomi, parasal genişlemenin dediğiniz gibi ilk çeyrek sonu veya biraz daha öncesinde başlaması bu tarafa olan ilgiyi de daha doğrusu yatırım pastasından alınacak payı da arttıracaktır. O anlamda olumlu diyebiliriz. Bir de geçtiğimiz yaklaşık 1,5-2 yıllık döneme baktığımızda genelde bir düşüş eğiliminden sonra bir yükselti beklentisi oluşmaya başladı. Bu ikinci etken. Onun dışında işte Bitcoin halving döneminin Nisan sonlarından gerçekleşecek. Onun sonrasında gene bu da pozitif bir etki. Son olarak da Amerika'da ETF onayının gelmesi, özellikle Amerika başta olmak üzere kripto paralara kurumsal yatırımcının girmesinin yolunu açacağı için aslında dört değişken saydık. Bunların hepsinin de olması ihtimali pozitif etkileyecek değişkenler.
Peki.
Bir soru daha sorayım.
Ki
Şimdi benim gördüğüm bu Bitcoin böyle piyasadaki hakimiyetini arttırdıkça arttırıyor. %50'nin filan da üzerine çıkmış gibi görünüyor. Yani asıl rakamlar sizde. Ben bu tarafın cahiliyim. Pek bilmiyorum bu kripto işini.
Estağfurullah.
Ama böyle bir konsolide olma durumu mu var? Bir tekel haline zaten çok güçlüydü ama bir iyice giderek bu altcoin'ler vesaire filan onların gücü düşüyor. Oradan bazı elenmeler oluyor. Bir işte sonuçta bir iki coin'e mi kalıyor bu piyasa? 2024'te de bu trend devam eder mi?
Doğru tespit. Ben de şimdi yüzde olarak ne kadara denk geliyor ona bakıyorum. Yaklaşık yani bu Bravo, %53.
%53 filan civarında.
Arkasından yani 867 milyar dolar Bitcoin'in şu anki değeri. Arkasından Ethereum geliyor. Yaklaşık 270 milyar dolar. İlk yüze baktığımızda, ilk 100 kripto paraya baktığımızda, değer olarak baktığımızda Bitcoin 867 milyar dolar, en düşüğü 650 milyon dolara kadar düşüyor. Yani aslında Bitcoin, Ethereum gibi en başta da Bitcoin domine ediyor. Bu açıkçası biraz öncü gösterge Bitcoin oluyor ve bu trendin devam etme ihtimali de yüksek açıkçası. Tabii ki ilk yüze girenler, çıkanlar var, ayrışanlar var, kötü performans sergileyip düşenler var. Ama en başta blockchain anlamında en güvenilir bulunan, en sağlam görünenlerde yatırımlar şimdi olduğu gibi devam edecek tahminindeyiz.
Peki.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Seneler şimdiden.
Ağzınıza aklınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. CoinTr CEO'su Ali Eşelioğlu bizlerle birlikte.
Selamlar.